Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için mini bir deneme hazırladım. 7 tane sorumuz var. Bakalım durumlar nasıl? Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz klasik İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Biliyorsunuz ki ÖSYM bir soruyu bizden istiyor. Hadi bakalım. Yukarıdakilerden hangisi Bozkır kültürünün doğurduğu özelliklerden biri değildir? Şimdi İslamiyet öncesi Türk tarihi denildi mi? Aklımıza gelen tek bir kültür var. Değil mi? Hangi kültür? Bozkır kültürü. Şimdi bu kültüre göre bizleri ne gibi sonuçlar bekliyor? Göçebe ve yarı göçebe yaşam tarzının benimsenmesi doğru mudur? Doğrudur. O yüzden de çadır sanatı oldukça gelişmişti. Özel mülkiyetin gelişmemesi. Konar göçer oldukları için özel mülkiyet gelişmemiştir. Doğrudur. Çadır sanatı gelişecek mi? Gelişecek. Çadıra biz ne diyorduk? Otağı diyorduk değil mi? Tamam, doğrudur. Ölümden sonra ikinci hayatın varlığına inanılması. Bırakalım mı? Bırakalım. Savaşçı karaktere sahip olurlar mı? Olurlar. Zaten Türkler savaşçı özellikleriyle bilinirler değil mi? Değerli arkadaşlarım, mesela şıklarda bizleri şöyle bir cevap da bekliyor olabilir. Ölümden sonraki yaşamı vermez de gök tanrının benimsenip benimsenmediğini sorabilirler. Ve unutmayın şunu, gök tanrının bozkır kültürüyle herhangi bir alakası yoktur. Gök tanrı inancının. Yani Türkler istediği yerde kendi dinlerini yaşayabilirler. O yüzden bunun ne konar göçer hayatla ne de bozkır kültürüyle herhangi bir alakası yoktur. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz Türk İslam tarihinden. Buna benzer bir soru gelmişti. Dikkat etmemiz gerekir. Türk İslam tarihinde Ebu'l-Feth unvanı ile bilinen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Kars ve Ani kalelerini aldığından dolayı halife tarafından kendisine Ebu'l-Feth yani Fetih babası olarak nitelendirilen unvan verildi. Bu kişi kimdir? Bu kişi tabii ki Sultan Alparslan'dır değil mi? Tuğrul Bey Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını almıştır. Halife tarafından verilen bir unvandır. Peki bu unvan neden verildi? Onu bilmemiz lazım. Çünkü Tuğrul Bey halifeyi baskıdan kurtarmıştı. Kimin baskısından? Şii Büveyhioğullarının baskısından. Gazneli Mahmut Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdardır. Selahaddin Eyyubi Şark'ın sevgili sultanı olarak bilinir. Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü geri almıştır. Sultan Melikşah. Sultan Melikşah Sultan Alparslan'ın oğludur. Sultan Alparslan ölmeden oğluna büyük bir devlet ve dönemin en iyi veziri olan Nizamül Mülk'ü bırakmıştır. Sultan Melikşah döneminde biliyorsunuz ki Ömer Hayyam'a Celali takvim hazırlatılmıştı. Cevabımız Sultan Alparslan olacaktır. Biliyorsunuz ki Sultan Alparslan döneminde Malazgirt Savaşı gerçekleşmiş ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Diğer sorumuz Osmanlı tarihinden. Osmanlı döneminde ünlü denizcilerden olan Kitab-ı Bari adlı eseri ve haritacılık çalışmalarıyla bilinen ünlü bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız tabii ki Hint deniz seferlerine katılan Piri Reis'tir. Seydi Ali Reis de katılmıştır. Murat Reis de katıldı. Hadım Süleyman da katıldı. Bunları da bilmemiz lazım. Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul'a getirilen dönemin matematik ve astronomi bilginidir. Katip Çelebi, en önemli eserleri Cihannuma, Fezzeke değil mi? Bu değil. Seydi Ali Reis, Miratül Memalik en önemli eseridir. Hint deniz seferlerine katıldı. Barbaros Hayrettin, Hızır Reis, Kızıl Sakal.
Değil mi? Preveze Deniz Savaşı'nın baş kahramanı. Cevabımız Piri Reis olacaktır. Devam edelim. Paylaşımdan hemen sonra Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili 6 soru sizleri bekliyor. Bir arkadaş sanırım yorum yapmıştı. Onun yorumunu dikkate aldım. İnşallah size fayda sağlayacaktır. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda yaptığı aşağıdaki hangi antlaşmayla kaybettiği topraklarını geri alma umutlarını sona erdirmiş ve Avrupa'yı daha yakından tanıma çabası içerisine girmiştir? Tarihimiz 1718. Cevabımız burada tabii ki Pasarofça Antlaşması olacaktır. Prut Antlaşması ile Osmanlı Devleti İstanbul Antlaşması'nda kaybettiği Azak Kalesi'ni geri almıştır. Baltacı Mehmet Paşa'yı unutmayın. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti Kırım'ı kaybetmiştir. Yani Kırım bağımsız olmuştur. Belgrad Antlaşması Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. İstanbul Antlaşması ile Osmanlı Devleti Azak Kalesi'ni Ruslara bırakmıştı. Cevabımız Pasarofça Antlaşması olacaktır. Bu antlaşmadan sonra Osmanlı'da artık Lale Devri başlayacaktı. 3. Ahmet önderliğinde. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuz İnkılap tarihinden. 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı hükümetinin doğuda Ermenilerin giriştiği katliamı önlemek amacıyla 1915'te kabul ettiği kanun aşağıdakilerden hangisidir? Takrir-i Sükun Kanunu Cumhuriyet döneminde çıkarılan bir kanundur. Şeyh Said isyanından sonra. Tehcir Kanunu'nu bırakalım. Hıyanet-i Vataniye, Firariler ve Teşkilat-ı Esasiye 1. TBMM döneminde gerçekleşen olaylar olup en önemli kanunlardır değerli arkadaşlarım. Cevabımız Sek ve İskan Kanunu anlamına gelen Tehcir Kanunu olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuz yine inkılap tarihinden. TBMM demişken ondan bahsedelim. Yukarıdakilerden hangileri 1. TBMM'nin faaliyetleri arasında gösterilebilir? Tarihimiz 23 Nisan 1920 değil mi? TBMM açıldı. Açılış konuşmasını Sinop Milletvekili Şerif Bey yapmıştı. Anayasayı hazırlamak. İlk anayasa hangisiydi? 1921 Anayasası değil mi? Yasama, yürütme ve yargıyı tek elde toplamıştı. En yumuşak anayasadır. Doğru. Düzenli orduyu TBMM döneminde kuruldu. Ondan önce Kuvayi Milliye vardı zaten. Düzenli ordunun ilk başarısı 1. Dünya Savaşı'dır. Ulusal cemiyetleri birleştirmek. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Temsil heyeti ile TBMM'yi karıştırmayın. Ulusal cemiyetler ne zaman birleşti? Sivas Kongresi'nde. Sivas Kongresi'nde TBMM mi vardı, temsil heyeti mi vardı? Tabii ki temsil heyeti. O yüzden ne yapıyoruz? Ediyoruz. Kongreler yoluyla ulusal çıkarları belirlemek. Mustafa Kemal Havza'da bunun sinyallerini vermişti zaten. Havza'dan sonra Mustafa Kemal Amasya'ya geçti. Amasya'dan sonra Erzurum'a gitti. Erzurum'dan sonra Sivas'a gitti değil mi? Sonra Amasya görüşmeleri gerçekleşti. Bu da TBMM'den önce değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Cevabımız 1 ile 2 olacaktır. TBMM ile ilgili her sene soru geliyor. TBMM çok ama çok önemli değerli arkadaşlarım.
Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden. Bakalım, iyi soru. Yıldızı bırakıyorum ben. Arif hocam beni dinliyordur şimdi. Yıldızlı soruları çok seviyor. Eminim ki kendisi de doğru yapacaktır. Diğer arkadaşları fazla yorumlarda göremiyorum. Atüfet'i görüyorum. Bununla birlikte başka kimi görmüştüm? Müslüm Hoca'yı görüyorum bazen. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım. Şimdi son sorumuz Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden. Diyor ki 1924 yılı sonunda İtalya aşağıdaki ülkelerden hangisindeki iç karışıklıklardan yararlanarak bu bölgeyi nüfuzu altına alıp Balkanlara doğru yaymaya çalışmıştır. Şimdi soruyu okurken aklıma bir şey geldi. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Gözden kaçırmış olabilirim. Onlar da inşallah gücenmemiştir bana. Neyse, ben sizleri yorumlarda görmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Böyle yorumlarda tartışabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir arkadaş yorum yapmış: hocam sosyal medya hesabınızdan size yazdım ama bana dönmediniz. Mesajlara baktım. Onunla ilgili en ufak bir şey bile yoktu. Herhalde YouTube'daki ismiyle sosyal medyadaki ismi farklı. Bana ulaşırsa yardımcı olur. Neyse. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın. İtalya 1924 yılında Balkanlar diyor değil mi? Balkanlar dediğine göre biz direkt nereye gideceğiz? İç sorunları olan Arnavutluğa gideceğiz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Romanya, Yunanistan ilerleyen zamanlarda biliyorsunuz ki Balkan Antantı'nda yer alacaklardı. Makedonya'yı geçelim. Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmayıp yayılmacı politikalar izleyecekti değil mi? Cevabımız burada ne olacaktır? Arnavutluk. Bununla birlikte İtalya Arnavutluğun iç işlerine karıştı. Yunanistan'dan Korfu adasını alırken Yugoslavya'dan Föyüme adasını almıştır. Bunu da unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.